Arkadaşlar herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC tarafını inceleyeceğiz. LUNC tarafını konuşacağız. Fiyat bandını analiz edeceğiz. Gelişmelere bakacağız. Özellikle de kritik iki oylama var demiştik. Bu oylamaların LUNC'a etkisini konuşacağız. Gelişmeler var. Yeni kritik gelişmeler. Onları inceleyeceğiz dostlarım. LUNC yatırımcısıysanız, LUNC'u takip ediyorsanız mutlaka videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Öte yandan bir ufak hatırlatma olarak sizlerden de rica ediyorum. Bir abone ve bir like işlemi bizler için oldukça önemli. Bayram seyran demeden sizlere günlük 2-3 video atarak bilgilendirmeye çalışıyorum LUNC için, Bitcoin için. Elimden geldiğince sizler için çabalıyorum. Sizlerden de ricam bir abone ve like işlemi yapmanızdır. Şimdi şöyle hızlıca videomuza geçelim ama öncesinde çok ufak bir tanıtım yapacağım. 10 saniyenizi alacak, ardından videomuz tam gaz başlıyor. GDN USDT'den günlük olarak kazanç sağlayabiliyorsunuz dostlarım. Aşağıda açıklamalarda ve yorumlarda kayıt linki ve detaylı inceleme videosu mevcut. Yapmak isteyen dostlarım varsa, madencilik platformu olarak günlük ek gelir kazanmak isteyen arkadaşlarım varsa aşağıdaki linkleri inceleyebilirler. Bizler de yatırımımızı yaptık. Günlük kazançlarımızı çekiyoruz. Detaylar, linkler aşağıda açıklamalarda ve yorumlarda. Dostlarım öncelikle benim de tweetini paylaşmış olduğum önemli bir gelişme var. Bildiğiniz üzere LUNC'un total ve dolaşandaki arzında azalmalar görünüyor. Gözle görülür bir azalma söz konusu ve haftalık olarak dolaşandaki ve total arzında azalmalar var arkadaşlar. Tabii ki de bu LUNC tarafında görmek istediğimiz bir senaryo. Çünkü bildiğiniz üzere Binance zamanında Binance'ın yakımlarını durdurtacak kadar önemli bir etkendi. Binance ne demişti? Ben yakım yapıyorum ama LUNC'un içerisindeki ekosistemindeki kişiler LUNC'a arz basıyor. Dolaşandaki arz artıyor, total arz artıyor deyip yakımları 3 ay durdurmasına sebep olmuştu bildiğiniz üzere. Daha sonrasında Binance tabii ki de LUNC'un arzının azalacağı sözünü aldığında ne yaptı? Yakımlarına tekrardan devam etti. Binance yakımları demişken Binance yakımlarına da 3 gün kaldığını hatırlatalım. Yakım sayfamızda yakım grafiğini de inceleyeceğiz. Hiç merak etmeyin. Bu video dolu dolu olacak. Şimdi ben tweette şunu söyledim. LUNC'un toplam arzı geçtiğimiz haftaya göre 502 milyon adet azaldı arkadaşlar. LUNC'un dolaşımdaki arzı ise geçtiğimiz haftaya göre 19 milyar adet azaldı. Bunu CoinMarketCap verilerinde şurada şöyle hemen yuvarlak içine alacağım daha rahat görün diye. Buradan görebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Şuradaki dolaşımdaki ve şuradaki ise total arz arkadaşlar. Dolaşımda şu anda 5 trilyon 821 milyar adet dolaşan LUNC var dolaşımda.
Öte yandan totalde ise 6 trilyon 846 milyar adet var. Buraları haftalık kontrol ettiğinizde bunların azaldığını sizler de daha rahat görebilirsiniz. Bizler de videolarımızda bunun bilgilerini sık sık vereceğiz. Hazır CoinMarketCap'e girmişken arkadaşlar şöyle verileri de bir inceleyelim sizlerle. Özellikle dün çok ufak bir yükselişte bile gözlerin LUNC'a çekilmesi dikkatimizi çekti. Dün %85 olan hacim artışı bugün %62 olarak karşımıza çıkıyor. 24 saatlik volümünde aslında LUNC bu sabah full yeşil grafikle uyandı. Gerek market değeri gerek hacmi, bunları hepsi yeşillendi LUNC'ta. Şöyle market değerini 0.39 artırdığını söyleyelim. Özellikle de bu yeşillenmenin etkileri tabii ki de şu iki oylama, iki kritik oylama LUNC'ta beklentiyi yükseltti. Yani yeni yatırımcı çekiyor mu? Çekiyor. Yeni yatırımcı bu oylamalar sonucunda bu oylamaların projeleri yürürlüğe girdiğinde LUNC'un fiyat bandında bir ufak etki edeceğini düşündüğü için spot işleme giriyor gibi görünüyor arkadaşlar. CoinMarketCap verileri bu şekildeydi. Yine detaylar geldikçe CoinMarketCap verilerini de inceleyeceğiz sizlerle birlikte inşallah. Şöyle yakım sayfasına gelelim. Şimdi yakımlarda 64 milyar adede geldik. Ama burada grafikte dikkatimizi çeken hususlar var. Bakın şurada görmüş olduğunuz sert yükselme burada, burada ve şuralarda ufak ufak, bakın şöyle gösterelim, ufak ufak şuralarda yükselişleri, bunların hepsi Binance'ın yakımlara desteğiyle oldu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Binance borsası her ay düzenli yakım yapıyor. Hiçbir şekilde aksatmadı. Sadece dediğim gibi 3 aylık bir yakımlara ara verme durumu olmuştu. Onun ardından yine yakımlar tam gaz devam ediyor. Yakımları sadece Binance olarak ele almayalım. Diğer bireysel yakımlar da var bunların içinde. Ama Binance en ciddi anlamda rakamları Binance yakıyor diyebiliriz. Ve bakın bu yakımlar her gelmesinde Binance'dan LUNC tarafında fiyat yükseliyor. Son yakımda beklentiyi karşılayamadı maalesef ki Binance 1.2 milyar adet yakmıştı. Ama bunun değişeceğini düşünüyoruz. Niye? Çünkü biz bir önceki yakım 0.2 yakım vergisiyle yakılan yakımdı ve o ay içerisinde hacim çok fazla oynaklık göstermemişti. Ama Mayıs ve Haziran ayı içerisinde düşünecek olursak hacimde ciddi oynaklıklar oldu. Özellikle de şurada görmüş olduğunuz 3011 iğnelemesini yakaladığımızda biz bunu ne zaman yakaladık? 6 Haziran'da yakaladık. Bu 6 Haziran, 5-6 Haziran'da bunu yakalamamız hacmi ciddi anlamda arttırdı Haziran ayı boyunca arkadaşlar ve bu yakımların, bu seferki yakımların 0.5 cinsinden hesaplanacağını düşünürsek %0.5, yani %0.2'de 1.2 milyarsa ve bunun içerisinde hacim çok oynaklık göstermeden böyle bir rakam geldiyse 0.5'te hacimin de ciddi anlamda oynaklık gösterdiğini düşünürsek arkadaşlar ne yapar? Buradan bir dediğimiz gibi 3.5-4 milyar ben bir yakım bekliyorum. Beklentiyi çok yüksek tutmayacağım bu konuda çünkü Binance'ın ne yapacağı belli olmuyor yakım konusunda. Ama daha fazlası olursa da şaşırmam. Umarım daha fazlası da olur Binance tarafından. Dedik ki şöyle grafiğimizi hazır açmışken buradan da bir ufak şöyle gösterelim. Bir yatay kanal oluşturdu dedik LUNC için. Bu yatay kanal neydi? 90 ila 95 arası. Şurada görmüş olduğunuz yatay kanaldı. Başlangıç noktası 18 Haziran ve şu an gelinen nokta 27 Haziran arkadaşlar ve toplamda 10 günün nereden baksanız 10 gündür sıkışık bir grafikle karşımıza çıkıyor. Bu sıkışıklığın başlıca temeli Do Kwon süreciydi. Do Kwon sürecinin bildiğiniz üzere belirsizliği, akabinde Temmuz'da serbest kalma ihtimali, Temmuz ayında serbest kalma ihtimali, bunlar işin içine girince bir yatay kanala düştü LUNC. Tabii ki de buradan yukarı bir pumplanma gelir mi? Tetikleyici unsur nelerdir? Bunları konuşacağız. Özellikle Do Kwon bir tetikleyici unsur olabilir. Yani %70 %80 fiyat bandını etkileyen unsurlardan bir tanesi. Nitekim şuradaki yükseliş arkadaşlar, Bitcoin normal seyrinde giderken böyle bir yükseliş gelmişti. Bu yükselişin sebebi de yine Do Kwon taraflı haberlerin yayılmasıydı. Bunu da bilgiler arasında, notlarım arasından sizlere aktarmış olayım. Öte yandan şöyle kripto analizleri sayfasına baktığımızda winner ve loser projelerine bakalım biraz da. Burada winner'larda arkadaşlar top 20'de NCT, Pogai, EQ, ACA görülebiliyor. İlk 3-4 tanesini sayalım. Top 20'de sıralama coinleri olarak Bitcoin, Ethereum, BNB, Ripple, ADA, Doge, TRX, Sol diye gidiyor. LUNC'u henüz göremiyoruz. LUNC bildiğiniz üzere top 20'de kazandıran coinlerde 6-7 Haziran civarı 3 gün burada rankta kaldı. 3 gün burada kaldı. Şimdi inşallah buraya tekrardan düşer. Çünkü buraya düşmesi de açıkçası yeni yatırımcıyı toplamasına, hacimin şişmesine en büyük etki arkadaşlar. Şöyle genel grafiğe baktığımızda yarı yarıya bir durum söz konusu. Bitcoin tarafı 30.300 seviyelerinde, birçok altcoin Bitcoin'den yararlanamıyor maalesef ki. Bakın burada birçok altcoin'in yararlanamadığını görüyoruz. Bunu niçin söylüyorum? Çünkü şöyle bir durum var. Diyorlar ki Bitcoin yükseldi, LUNC neden yükselmedi? Sadece LUNC değil arkadaşlar. Bakın burada birçok altcoin, AVAX, Matic, ne bileyim Doge, SHIB, bunlar da yine kırmızılanmış vaziyette. Onu da buradan eklemiş olalım bilgiler arasında. Son olaraksa şöyle teknik analiz verilerinde Bitcoin için buy noktası olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu durum 2 gün önce güçlü buy'dı, yani güçlü al noktasıydı. Ethereum'da güçlü al noktası, Doge ve Ripple'da ise sat noktasında olduğunu görüyoruz. Bu veriler globalde TradingView'dan alınarak sunulan veriler. Yani genel globalde Ripple ve Dogecoin şu anda satılıyor. Ethereum ciddi anlamda alıcı buluyor ve Bitcoin normal bir şekilde alınıyor arkadaşlar. Onu da eklemiş olalım. Yine dediğimiz gibi gün içerisinde videolarımız tam gaz gelmeye devam edecek. Sizlerden ricam bir abone olup like atmanız. Detaylıca inceleyeceğiz. Tüm videolarda gelen gelişmelere bakacağız. Özellikle de şu iki kritik oylamadan gelecek olan gelişmeleri bekliyoruz.
Videolarımızda anlattığımız için her videoda aynı şeyi anlatmak istemiyorum. İki kritik oylama videoları vardı. Daha önceki videolardan bulabilirsiniz. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa. Bu videoda bu genel gelişmelere bakmak istedim. Yine geldikçe gelişme, kritik gelişme, önemli gelişmeler sizlere de aktaracağım arkadaşlar. Merak etmeyin, içiniz rahat olsun. Biz buradayız. Videolarımıza tam gaz devam ediyoruz. Sizlerden ricamız bir abone ve like atmanız. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça. GDN USDT'den günlük olarak kazanç sağlayabiliyorsunuz dostlarım. Aşağıda açıklamalarda ve yorumlarda kayıt linki ve detaylı inceleme videosu mevcut. Yapmak isteyen dostlarım varsa, madencilik platformu olarak günlük ek gelir kazanmak isteyen arkadaşlarım varsa aşağıdaki linkleri inceleyebilirler. Bizler de yatırımımızı yaptık. Günlük kazançlarımızı çekiyoruz. Detaylar, linkler aşağıda açıklamalarda ve yorumlarda.